Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'den transferde flaş bir hamle daha geldi. Sarı lacivertlilerin geçen sezon Galatasaray'ın kiralık olarak formasını terleten Kosovalı yıldız Milot Rashica için devreye girdiği öğrenildi. İşte detaylar. Ezeli rakipler Fenerbahçe ve Galatasaray bir transferde daha karşı karşıya geldi. A Spor'da yer alan habere göre Fenerbahçe, Galatasaray'ın istediği Milot Rashica için harekete geçti. Kurmaylar, Kosovalı yıldızın kulübü Norwich City ile temasa geçti. Rashica geçtiğimiz sezon Galatasaray'da kiralık olarak forma giymişti. yirmi yedi yaşındaki futbolcu otuz dört maçta forma giydi. Bu mücadelelerde ise altı gol ve sekiz asistlik katkı sağladı. Kosovalı oyuncunun bonservis değeri sekiz nokta beş milyon euro. Galatasaray ise transferde önceliğini Icardi'ye verdiği için Rashica harekatını henüz tamamlayamadı. Ancak yönetim, yıldız oyuncunun bonservisini almakta ısrarlı. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.